Ne ulan, kedi videosu mu izliyorsun gene?
Beş milyon tıklanmış.
Vay be. Çok iyi haber bu. Oğlum seni öldürürüm. Videoya çekerim, oraya koyarım. Kediden daha çok tıklanırsın.
Ne oluyor ya?
Tavuk çiftliği işi yattı.
Nasıl yaptı ya?
Üstü açık yattı. Yattı işte, yok. Şöyle vermem diyor parayı.
Nasıl, nasıl vermiyor ya?
Oğlum sen insan sabrına tepki olarak mı doğdun? Söylediklerim kulağından giriyor, bağırsaklarından mı çıkıyor? Basma ya, vermem diyor işte, bozdurmam diyor altınları.
Ne, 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 ne yapacağız peki?
Ne bileyim ben.
Hayda! Uf!
Yatırımcı mı bulsak?
Kim yatıracak ki bizi?
Detaylarda boğulma Erdal, detaylarda boğulma. Ya ihtiyaç olursa bizi koruyacak adamlar var mı yok mu onu söylesen bana. Hayır hayır, öyle silahlı falan adamlar değil. Saçmalama. Tamam, ben haber veririm sana. Hadi görüşürüz. Ne haber abiler?
İyi. Hayrola, nerelerdesin?
Ha şey, araba ufak bir arıza yaptı da onunla uğraştık. Ama çok önemli bir şey değil.
İyi.
Araba.
Araba.
Ya oradan bizi bulurlarsa? Onu oradan almak lazım. Onu oradan almak lazım. Hadi eyvallah.
Onu şey yapalım. Tanıştırayım yatırımcımız.
Aramızda kalsın. Tamam tamam. Tamam. Hani merak etme.
Hayırdır? Ne oluyor?
Ne hayırdır? Ne oluyor oğlum? Selam verdik. Ne oluyor? Selam.
Ha, Allah'ın selamı.
Yasemin! Ay canım benim ya. Bak gördün mü? Sen gelmez dedin geldi. İçine sinmedi, geri geldi. Beni asla yarı yolda bırakmadı. Canım benim, canım.
Tabii tabii dedi. Hepsini dedi. Neler söyledi bir duysan gözlerin dolardı.
Şirin. Hı. Sen atsan atılmaz, satsan satılmaz bir kuzensin biliyorsun değil mi? Ben de seni seviyorum. Sen neredeydin peki? Yürüdüm öyle. Ha tabii sinirlendin öyle bir yürüdün. Hı. Güzel. Sen neredeydin peki?
Ben ne?
Neredeydin?
Ben mantacıyım ben ya. Ben nerede olacağım? Ben gittim kıyma aldım kasadan. Nerede olayım?
Nerede kıyma?
Kızım bir ton kıymayı kendim mi taşıyayım? Patronum ben. Aa.
Ha. O kadar. Başka bir olay yok yani.
Yok.
Hazır <laughs> lafı açılmışken söyleyeyim. Bir olay var. Araba.
Alırız bir ara.
Ah be kardeşim, keşke o kadar basit olsa. Şöyle ki e, Şirin'i bıraktığım yerde kaldı dün gece araba. Çünkü bizi böyle kafaya çuvallar falan geçirip paket edince biz unuttuk tabii.
Doğru, o da vardı ya. E, hadi gidin alın gelin.
Görüyorsun değil mi? İnsan hayatı ne kadar ucuz. Ya adamlar oradalarsa? Gidin alın demek kolay. Hadi sen git.
Yok halledersiniz siz ya.
Mecbur zaten. Kim halledecek? Bize kaldı o iş. İyi o zaman ben gideyim üstüm başım biraz koktum ya. Orman orman.
Doğru diyorum ben. Ben de korktum. Hadi gidelim değiştirelim. Saçma sapan hareketler yapma.
Hemen.
Ben gidip üstüm geliyorum hemen.
Hadi.
Şey, peki bir şey soracağım.
Ne?
Şimdi sen arabayı orada bıraktın da.
İşim olmaz.
Bunlar böyle fena almadılar ha. Acaba sen böyle bir aralarını mı yapsan bunların? Yapışır gezerler bak bak.
Manyak mısın lan sen? Sen Şirin'i tanımıyorsun, böyle bayağı kan çıkar yani. Ay Allah korusun.
Ateşten kan mı çıkar ya? <laughs> Yanan en kötü o.
Afiyet olsun. Şimdi fıtık var.
Ateş!
Ben o belizi almayacağım.
Ateş, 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 ateş! Ya Allah aşkına. Neredesiniz siz? Bizimkiler nerede? Karın, kardeşim de alıp nereye gitti? Yemin ediyorum tek başıma dükkanda yapamıyorum ben. Gözünü seveyim iki dakika yardım et.
Süheyla'cığım.
Heh.
Bak ben çok isterdim yardımcı olmak ama benim acil bir işim var.
Ha tabii çünkü acil bir durum oldu mu hepinizin işi var. Kız ha, sen gel. Sen gel yardım et Allah aşkına bak sonra yorulursan sana kahve de yaparım kaynatırız iki ha.
Çok güzel olurdu ama benim de...
Tamam yorma sen kendini senin de işin var ama bak o karın dönsün kardeşimi getirsin ben onlara nasıl bir hesap soracağım var ya yani.
E onlar ka- kahve makinesi paf diye bir patladı yandı.
Kahve makinesi yandı.
Ha.
Yani bütün olay o mu yani? Herkes bir anda toz oldu ortadan.
Yok ondan değil. Lastik patladı.
Araba bozuldu.
Ee yani lastik patladı. Hepiniz ayrı lastik parçası gibi dağıldınız mı yani? Ne oldu?
Süheyla'cığım acaba boş mu versek bu detayları? Ha? Bizim çok acelemiz var. Sen bizi hiç oyalamasan biz gitsek. Nasıl?
Bir de esiyor.
Mesela ben gittim bile.
Ge- ben ama gelirim bir yer şey.
Kaç kaç ya kaç. Alışığım ben. Anında gidin yanımdan. <laughs> Benim de kaçıp gidesim var artık.
Ya gerçek aşksan?